Bora ve Pamuk Şeker Labirenti. 5 yaşındaki Bora, Luna Park'ta elinde kocaman bir pamuk şekerle yürüyordu. Birden ayağa kaydı ve yere düşen pamuk şekeri yuvarlanarak gizli bir kapının altına girdi. Bora merakla kapıyı araladı ve gözlerine inanamadı.
Vay canına.
İçeride kocaman bir pamuk şekerden yapılmış labirent vardı. Duvarlar pembeydi, mis gibi kokuyordu. Bora heyecanla içeri girdi. Her köşede tatlı sürprizler vardı. Yolda şekerlemeler, karanlıkta parlayan lolipoplar, küçük çikolata kapıları.
Sağ yol galiba.
Ama labirentin ortasına geldiğinde yol ikiye ayrıldı. Bora durdu ve düşündü.
Bu bir çıkış kapısı.
Kalbim bana sağa git diyor, dedi ve adımını attı. Birden önünde kocaman bir çıkış kapısı belirdi.
Wow, ne kadar güzel bir manzara.
Kapı açıldığında gökyüzüne yüzlerce renkli balon uçtu. Bora kahkahalar atarak labirentten çıktı.
Pamuk şeker labirenti.
Elinde yepyeni, kocaman bir pamuk şeker vardı. Bu en tatlı maceraydı, dedi.